Bu Zilkale Taş Köprüyü hatırlıyor musun Özgün? Ah ah.
Ah, muazzam abi.
En sevdiğim yer ya. En sevdiğim yer Zilkale. Ben benim bu Zilkale'ye bir bestem var biliyor musunuz çocuklar? Doğa sesleri Zilkale yazarsanız. Aha bu benim bestem işte. Zilkale'ye gittiğimde iki bin on beşte gitmişim bakın. Karlı bir gün. Bu videoyu ben çektim. Ses de bana ait. Müziği stüdyoda yapmıştım üzerine. Çok güzel bir yer ya. Şu karşıdaki sislerin tamamı kar. Yani kar taşıyan bulutlar. Geçtiği her yere kar bırakıyorlar. Öyle deli güzel yani. Çok güzel bir yer. Bizim gezimizde de bayağı oralarda şarkı söylemiştik. Hatta şeyi söylemiştik biz değil mi? Aa şu karşıki dağda. Aa tabii. Şu karşıki dağda da. Emrecan şu karşıki dağda. Aynen. Kar var duman yok. Burası Zilkale işte. Zilkale'nin arka tarafı. Ah ya. Aşk. Vallahi Rize inanılmaz bir yer.
Of sese bak. Şu karşıki dağda kar var duman yok. Kar var duman yok. Benim sevdiceğimde din var iman yok. Benim sevdiceğimde din var iman yok.
Ok.
Vardım baktım.
Arkadaki şu dağların güzelliği. Hadi söyleyin gençler.
Sivrinin tepesinde vardır dikili taşlar.
Oh! Oh! Çok iyi girişti.
Sivrinin tepesinde vardır dikili taşlar. Omuzumdan
Yani belli çok iyi niyetli, amatörce yapılmış bir kayıt. Yani hep aynı mikrofon her yere taşınmış belli. Oradan bile belli.
Ula ula Niyazi yiyecek misin beni?
Ama güzel sesler ha.
Adam adam yesa yerde de ben neneni. Ula ula Niyazi yiyecek misin beni?
Oo!
Adam adam yesa deden yerde neneni.
Aranje mükemmel olmuş. Davul canlı be, belli. Kime çaldırdınız davulu? Hiç davulcuyu göstermiyorsunuz.
Saçlarını ördüler, arasını böldüler.
Oh!
Saçlarını ördüler, arasını böldüler. Dünya güzelliğini Niyazi'ye verdiler. Dünya güzelliğini Niyazi'ye
<laughs> Harika. Seslerden bir tane falso yok yalnız. Hepsi güzel ses.
verdiler.
Ula ula Niyazi yiyecek misin beni? Adam adam yesa yerde de neneni. Ula ula Niyazi yiyecek misin beni? Adam adam yesa deden yerde neneni.
Benim adım Rize, memleketin deli dolusu. Aklını başından alır çayımın demli kokusu.
<laughs>
Kar gelene ateşi yar, kafanı üşütürsün az
Ah şu manzarada biz de çektik ya.
Mısın ula ha faturita beri bak ula içtim mi anlarımı su.
Mix burada çok kötü yalnız. Ne yaptınız? Adamın sesi gerilerde kalmış ya.
Bu yaylalarında çalarım ateşinin tulumunu. Hepsi bizim pazarın ilçesi çayelisi. Benim memleketim Karadeniz'de yıkılmaz kalesi.
<laughs> Yangın yeri. <laughs> Bu ne? <laughs>
İple çekiyorum önümüzdeki İple çekiyorum
Mix kötü olmuş. Kabul edelim ama şarkıcılar, içindeki bütün sesler çok iyi. Enstrümancılar da harika. Gerçekten on numara. Kimse bu arkadaşlar. Muhtemelen hepsi müzik okuyan çocuklar. Yani bunlar amatör bir seslere benzemiyorlar.
da önümüzdeki yaz.
Yo.
Bana oyun eyledi ha bu köylü Niyazi.
Ama mix ya çok kötü olmuş mix. Şunu yeniden mixleyin.
Niyazi.
Ula ula Niyazi yiyecek misin beni? Adam adam yesa yerde
Kendiniz mi mixlediniz? Ne yaptınız bunu ya? Getirin bizim Murat abi yapsın. Murat Yelken'e gönderin. Yazın bana, yapsın. Yeniden yapsın bunun mixini. Bir daha yayınlayayım bunu.
neneni. Ula ula Niyazi yiyecek misin beni? Adam adam
Nisanur çok utangaç duruyorsun.
yesa deden yerde neneni.
<laughs> Yalnız bu da efsane ya. Ya bu, bu, bunu kim yaptı? Şimdi bu anlatsanıza bunu. Vallahi yok mu bunu yapan? Kimdir? Yapanlar bizim yayınımızdaysa gelsinler yayında şunu bir anlatsınlar Özgün. Vallahi bak yayına gelen arkadaş buradaysanız arkadaşlar <laughs> lütfen gelin anlatın. Çok merak ettim. Didar Arslan teşekkür ediyoruz. S H Y R tamam. Kimse bu arkadaşlar? Burada mısınız? Gençlik Rize için söyleyenler. Buradalar, lütfen gelsinler. Yani çünkü bu inanılmaz bir şey yani. Bakın mikrofonlar <laughs> elden ne geldiyse yani. Herkes elinden ne geldiyse yapmış yani. Müthiş bir görüntü var. Mikrofonların uçları yere sarkmış durumda kesin. Takıldığı hiçbir yer yok zaten. Adam adamı. Yangın yeri. Hayda, yangın yeri. Oo. Yalnız herkes ne kadar ciddi ya. <laughs> Efsane. Buradaysa bile yoklar yazmış Nurcan ya. Alemsin. Allah. <laughs> Nefis ya. Mesela finale bakın. Şimdi her şey burada bitirmesi lazım. Şurada kameranın kapanması lazım. Mesela ya, müthiş bir aranje. Katılan tüm müzisyenler süper. Şarkıcıların hepsini beğendim neredeyse. Yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz çok başarılı. Enerji müthiş. Müthiş güzel bir enerji var. Ama yani bunu bir anlatmanız lazım da. Neredesiniz? <laughs> Efsane, neyse. Güzel, çok hoşuma gitti. Evet.